Dün bir, bugün iki. Nasıl hissediyorsun kendini?
Evet. Çok iyi.
Keyfin yerinde.
<laughs> Çok güçlü, çok mutlu. Evet.
Gayet de iyi görünüyorsun. Nereye gidiyorsun bakalım bugün?
Teşekkür ederim. Ben nereye gidiyorum? Moda haftasına gidiyorum.
Hı hı.
Moda haftası için.
Defile izleyeceksin.
Evet.
Peki dönelim, soralım. Moda haftasında nerede olsun?
Aa, hiç düşünmedim onu.
Peki. Ayşegül.
Parçalar arasında tek normal olan şey çantası. Bana göre komik duruyor o ayakkabılarıyla, şeffaf o üstündeki kürkle. Bu kadar.
Değişik bir yorum.
Klasik Ayşegül.
Evet, benim tarzımda klasik olduğu için senin tarzını algılayamıyorum.
Tuğçe.
Kürkünün rengini beğendim ama bence çorap giyip çizme giyseydin daha iyi olabilirdi yani. Altın çok yazlık, üstün çok kışlık gibi kalmış.
Ama moda haftası ve herkes bin bir türlü çeşit çeşit saç yapıyor.
İçeride kapalı yerde diyorsun.
Değişik şeyler yapıyorlar ve bu benim en normal halim ya. Moda haftasında neler yapıyorlar, ne saçlar yapıyorlar.
Eskiye göre daha normal olduğu kesin. Ona bir şey söylemiyorum zaten, daha daha iyi. Rengini çok beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Ezgi.
Ya aslında böyle bakıldığında zaten Ayşenur böyle giyiniyordu. Hani giderken de böyleydi. Bir tek hani o çanta tam Ayşenur değil. Hani ben şimdi Ayşenur'un tarzına göre yorum yapıyorum. Kendi tarzıma göre yapmıyorum yorumlarımı. O çanta Ayşenur değil. Hani orada da böyle enteresan bir şey beklerdim Ayşenur'un tarzına göre.
Teşekkürler.
Gizem.
Üstündekini beğendim, rengi güzel. Yani neon patlaması yaşıyorsun şu an ama senin tarzın diye yorumlayabiliriz. İçindekine benzer bir tulum giymiştin zaten. Siyah, yanları açıktı. Dün de kürkün vardı.
Tulum değil.
Elbise, şort, tamam ona benzer bir şey vardı.
Şort ve bluz.
Gene dün de kürk vardı falan. Altına bir herhalde bir opak giyip ya da bir çizme giyseydin daha farklı gelebilirdin. Böylesin yani, tek parça neon. Üzerindekini beğendim ama kürkü. Saçın da güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
O kadar.
Özlem.
Söylendi ama yine tekrar edeceğim. İki tane neon bence fazla olmuş. Hani hem yani neon gibi gözüküyor. Kürkünün sarısı neon gibi gözüküyor. Pabuçların da pembe neon. O yüzden bana fazla geldi. Kafan çok güzel bir kere. Bu saç modeli bence çok yaratıcı olmuş. Güzel bir saç modeli.
Çok teşekkürler.
Rengi için biraz yaşlı gösteriyor. Yani gri ton çünkü. Kafanın üzerindeki o çiçek detayı çok güzel. Kafanı beğendim. Kürkü seviyorsun. Onu da beğendim. Çantan açıkçası ne pabucun çantası ne kılık kıyafetin çantası. Çanta biraz alakasız. Bacaklarınla alakalı olarak da güzel gösteriyorsun. Onda da bir sıkıntı yok. 20 yaşındasın ve selülitin yok. Kendini göstermende bence hiç sakınca yok.
Çok teşekkür ederim.
Yani ben senin duruşunu beğeniyorum. Ama hani şıksın, tarz mısın bilmiyorum ama herkes bunu taşıyamaz. Bu kadar net nokta.
Çok teşekkürler.
Bir şey değil yani.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin jürinin karşısına.
Merhaba.
Bu moda haftası konseptlerinizden artık gına geldi. Sen daha önce de defalarca moda haftasına katıldığın için burada yeni gelmiş bir kız değilsin. Çok geçtim, çok yürüdün bu podyumdan. Kürk giydin ama bacağın çıplak. Madem hava soğuk, ya bir file çorap, ya bir opak çorap, ya bir dantel bir şey giyebilirdin. Ben böyle alt neon, üst neon hiç sevmiyorum. Senin üzerindeki tek güzel şey bugün o kafandaki siyah çiçekler. Onun dışında hiç beğenmedim.
Ama bir moda haftası olduğu için kimsenin yapmadığı değişik şeyler yapmak istedim ve
Tamam, ben daha önce de bu cümleyi kurmuşumdur. Her değişik şey güzel demek değildir.
<clears throat> teşekkür ederim.
Ceketini eline alsana bir Ayşenur göreyim. Mahsurlu mu?
Arkası kısa olduğu için onu özellikle giydim.
Neresi kısa?
Arkası kısa.
Ha, görmeyeceğiz arkanı.
Tamam.
Evet, eline al onu. Evet, çantan da elinde. İçindeki çok şık.
Çok teşekkürler.
Çok beğendim. Tabii ki o sarı siyah, oradan o fuşyaya geçiş yapmışsın. Bu da senin tarzın. Çantayı da şey mi aldım böyle daha spor alıp o frapanlığı mı kesmek istedin?
Biraz değiştirmek istedim aslında.
Hı.
Çok sıkıcı olmasın diye.
Buradan sarkan ne, saçın mı?
İkisi de saç.
Ha, onlar enteresan bir aksesuar gibi. Ben beğendim doğrusu. Yani işte moda haftası öyle tarz bir kız, deli uçuk kaçık. Ondan sonra beğendim seni.
Bu kombini bir blogger arkadaşım kendi blogunda vardı ve hepsini tek tek sorup onun aldığı yerlerden toparlayıp yaptım.
Beğendim ben.
Çok teşekkür ederim. Saçı da o fikir verdi bana. Çok teşekkürler ona da.
Zaten o işi bitirmiş o kafa.
Evet, ona çok teşekkür ediyorum buradan.
Yani hatta çantam böyle daha bile ince, uzun, daha değişik bile olabilirdi yani. O çantayı bir sakla bakayım arkana şöyle. Evet, tamam. İvana sen.
Üzgünüm. Ben de kafadan hariç hiçbir şey beğenmiyorum.
Çok teşekkürler.
Kararlar. Tarzsın. Nurella'dan Ivana tarz değilsin.
Tavsiyesi.
Ben moda haftalarına gittiğim zaman da yine böyle tipler gördüğümde ben onları da beğenmiyorum. Tarz değilsin.
Üzgünüm.
Teşekkür ederim, hiç sorun değil. Şunu giyip de ayrılayım ama yine de.
Peki.
<laughs>
Ama bıraktığın gibi değil, değil mi burası?
Tabii ki değil.
Biraz işler daha zor.
Öyle olmasını beklemiyordum zaten çünkü 10. hafta. Normal çok. Teşekkürler.
Peki, seni yerine alıyoruz. Tuğçe Ergişi podyumda. Nereye gidiyorsun?
Pazara.
Nerede bu pazar?
Sosyete pazarı perşembe günleri Ortaköy'de.
Ha. Çok havalı.
Öyle.
Pazara gidiyorum deyince bir kaldı mı öyle? Bakayım yarışmacı arkadaşları ne diyecekler? Ayşegül.
Şey merak ediyorum. Tuğçe, gerçekten o ayağındaki pandufa benzeyen şeylerle dışarı çıkar mısın?
Bunlarla?
Ne benzeri?
Evet.
Ne?
Pandufa benzeyen şeylerle dışarı çıkar mısın?
O ne demek?
Pandufa benzeyen, yani bu köpekli, ayılı küçükken giyiyorduk ya, onunla dışarı çıkar mısın gerçekten?
Hı hı. Bununla çıkıyorum ben, evet.
Bence bu zamana kadar seninle ilgili ben yanılmışım en azından. Hem de iyi bir markanın amblemini kullanarak koymuşlar. Marka görse utanır.
Hediye olarak geldi bana sponsorumdan. Daha değişik çeşitlerini de ben daha önce tasarım ürünler yapıp satıyordum. Ayıcıklısını falan da kendim yapıp kendim giyiyorum. Satıyordum da para da kazandım bundan. Gayet beğeniyorum. Ben logo, amblem, marka sevmem.
Yani evde giysen bence daha iyi olur.
Yok, dışarıda giyiyorum.
Tüylü, incili olması.
Beğenerek de giyiyorum. Çok da seviyorum. Çok sıcak tutuyor çünkü. Tavsiye ederim.
Aycan.
Ben beyaz pantolon öncelikle çok yakışmış. Ben o ayağındaki tüyle üstündeki tüylü fazla buldum bir arada. Yani onlar böyle fazla olmuş, bir karışık olmuş. Bir de o belindeki kurdeleyi beğenmedim ben. O olması daha güzel olurmuş sanki. Yani onu çıkarırsan bir de ayağına daha düz bir şey giyersen daha başka bir bot yani ya da çizme beğenebilirdim fakat şu an pek beğenemedim, <laughs> kusura bakma.
Bunu çıkardığımda çok düz kalıyordu. Bununla ikisini uyumlu.
Yok yok, şey kurdeleyi.
Ha, bunu da başka bir kemeri vardı. Bunun böyle renkli, bunu böyle yapmak istedim.
İşte onu pek beğenmedim.
Ben severim böyle bu tarz şeyleri. Teşekkürler.
Gizem.
Ben rica etsem o kurdeleyi bir çıkarabilir misin? Açıkken nasıl duracağını ben merak ediyorum.
Tabii.
O bana da fazla geldi. Onun dışında evet sen böyle falan seviyorsun. O da senin tarzın. Pantolon sana yakışmış. Ben çok kötü bulmadım. Sadece çok sade buldum.
Teşekkür ederim.